Selam arkadaşlar. Bir blackjack videosundan herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bayram sonrası tekrar videolara devam arkadaşlar. İnşallah güzel bir tatil geçirmişsinizdir diyelim ve kurpiyere selam verelim.
Welcome.
Elene vermem seni ellere diyelim.
How are you? Night going?
Evet, oyunumuza başlıyoruz. Evet, haydi bakalım. Ama öyle İngiliz mingiliş beni şartlarsan Eleneciğim.
Hello.
Ama öyle şeyler olur mu? Öyle beni kafadan şartlıyorsun. İngiliz mingiliş.
The second round of the shuffle.
Ok. Canım, peki canım. Çıtı pıtı kendi halinde bir kurpiyer arkadaşımız Elene.
Thank you for understanding.
Anlayışın için teşekkür ederim diyor. Rica ederim, ne demek. Benim görevim ki bu yani.
Welcome to our players as well. How are you?
Ben ince narin bir insanım Eleneciğim.
How's your day or night going?
Benim işim vazifem bu.
Let's have some conversation while I shuffle those cards, shall we?
Ne kadar ne kadar da çıtı pıtı güzel narin bir hanımefendisin sen. Evet, yazalım. Dile benden ne dilersen Elene.
Well, thank you.
Ne bak. İşte böyle olalım.
I appreciate that.
İşte böyle olalım. Birbirimizi anlıyoruz bence Elene. Kartları karıştırırken birazcık birbirimizi tanıyalım değil mi Eleneciğim?
How are you? How's your day or night going, dear players? Time for the second, third round.
Hadi, hadi ver bakalım kartlarımızı da. Şu narin güzel oyunumuza başlayalım. Ne kadar sakin duruyor bakın, insan içi rahatlıyor arkadaşlar. Haydi bakalım.
Where are you from, dear players? How's the weather for you today?
Hemen söyleyelim. Tabii canım, hemen yazalım. I'm from Georgia diyecek bakalım.
No, I'm from Georgia,
Evet, bakın.
the neighbor country. <laughs>
<laughs> Bakalım Türkiye'ye gelmeyi düşünüyor mu? Geldi mi daha önce veya tatile falan?
No, I don't. <laughs>
Ayda. Ama oldu mu?
But I once visited Turkey on New Year, New Year's Eve. Once I was kind of little, little, yeah,
Gel diyelim lütfen.
at my school age.
<laughs> Lütfen gel dedik arkadaşlar.
Well, I have to work first
Her zaman no. Her zaman work first olmaz.
to visit some other countries. <laughs> I mean, today or nowadays, life isn't without working, you know?
Evet. Güzel bir ona ders verdim.
You may understand that.
Her zaman work first olmaz. Öncelik hayat arkadaşlar. Hayatı yaşayacaksınız. Bu da bizden, Slot Baba'dan size bir hayat dersi olsun. Tabii ki bunun için ne lazım? Para lazım tabii ki ama gelin görün ki arkadaşlar her şeyde para değil. Her şey para değil. Dinimiz, imanımız para olmamalı. Evet.
How was the weather for, for you today, Slot?
Slot Baba hadi devamını getirebilirsin. Devamını getirebilirsin canım.
Was it sunny today or a bit cloudy?
<laughs> Bak. Bak bak.
No, it's too much of a long nickname. Call it out loud, you know?
Çok uzun diyor. Very easy ya.
Yeah, but it's still a long nickname.
O kadar zor muydu ya Slot Baba? Arkadaşlar hemen adımızı değiştiriyoruz. <laughs> Zaten kartları da dağıtmaya niyeti yok. Böyle muhabbete tutulduk kaldık arkadaşlar bakın. Kartlar çorba oldu.
Shuffling is done. We will be able to play some blackjack
Kartlar çorba oldu dedik arkadaşlar bakalım.
in a few seconds. <laughs> What do you mean?
Amma karıştırdı vallahi billahi ya. Vallahi billahi. Neyse iyidir iyidir arkadaşlar. Kartlar karışsın. Evet, kesme biçme işlemlerini de yapıyor.
Cards are shuffled, bets are closed. Good luck.
Evet, bakın ona şimdi ne diyeceğim arkadaşlar.
Nine of diamonds is on dealer's hands.
İkiye kart isteyelim.
Stand nineteen. <clears throat> Hit on twelve, and after I hit your score is fifteen.
on beşte kalalım.
Hit on thirteen, and after I hit your score is twenty. So stand on thirteen, stand on twenty, and shows nineteen on hand and push for your play on seventh box.
Bazen kart olmak istersin dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Evet.
Congratulations on your win, play on third box, and good luck to all players on next rounds.
beş yüz atalım hadi.
Please place your bets before a round starts.
<laughs>
And don't forget about our side bets and bet behind your option as well. Bets are closed. Good luck.
Evet. Bazen kart olmak istersin dedik.
Why would you want to be a card?
Evet.
Nine of, I mean, <laughs> King of Hearts <laughs> is on dollar signs. Stand on seventeen. Indeed.
Evet. Elen, Elene bizi sevdi arkadaşlar.
Stand on seven, hit on fourteen, and after I hit your score is apparently too many.
Elen, Elen bizi sevdi.
Stand on nineteen, hit on five, and after I hit your score is fifteen, hit on eight, and after I hit your score is eighteen.
Kalıyoruz on beşte de. Patlayan patlayana bakın herkes.
And stand on eighteen, stand on fifteen, dealer shows fifteen on hand, and twelve, thirteen, and nineteen in the push for you in the on third box.
Hadi patla be. Patla ver ikisini de bana. Patlarsın bence. Puh. Neyse birini kazanmış olduk.
Congratulations on your win slot on six box, and good luck to all players on next rounds.
Haydi bakalım beş yüzden devam böyle.
Please place your bets before a round starts, and don't forget about our side bets and bet behind your option as well. Welcome uh, to it. How are you? How's your day on your go?
Yazalım bakalım.
Bets are closed. Good luck. Six of diamonds is on dollar signs. Oh wow, that sounds nice. Stand on fourteen, stand on fourteen as well, indeed. Split up threes, and you also have a perfect pair as a side bet that apparently forgot our side bet options. Your score is eleven on hand one and twelve on hand two. Hit on twelve, and after I hit your score is twenty, double down on eleven, and after I double down your score is twelve, hit on eleven, and after I hit your score is nineteen, stand on twenty, stand on nineteen,
Lütfen izle, seni sevdi, senden hoşlandım dedik. <laughs>
hit on twelve, and after I hit your score is fifteen.
I'll try to remember the name. Dealer shows nine on hand, adding a card, fourteen and twenty-one.
Unutmazsa izleyecek arkadaşlar, bakalım.
Good luck to all players on next rounds.
Söz ver diyeceğim.
Any time, please place your bets before our round starts. And don't forget about our side bets and bet behinders option as well.
Söz verdik bana.
I can promise you, since I have a memory of a goldfish.
<laughs>
<laughs> Bets are closed. Good luck. Three of clubs is on dealer's hands. And also, Arthur, I only speak English. Hit on nine, and after I hit your score is nineteen. <laughs> Thank you. Double down on eleven, and after I double down, your score is twenty-one. Stand. Double down on nine, and, and after I hit your score is eleven, and dealer shows eleven on hand, adding a card, and it's twenty-one and four for you.
Evet, iyi ki bu el girmemişiz. Evet, hadi bakalım son elimizi yapıyoruz Elen'le.
Good luck to all players on next rounds. Any time, please place your bets before our round starts.
Elen'le son elimiz olsun şöyle. Yanlarımızı alalım, belki yan gelir.
And don't forget about our side bets and bet behinders option as well.
Hadi bakalım. Elen ile son elimiz. Umarız güzel bir el olur, oyun olur. Haydi bakalım.
Bets are closed. Good luck.
Haydi Elen, son el hatırına bizi üzme bak. O kadar güzel konuştuk sana.
Two of hearts is on dealer's hands.
Vay.
Stand on thirteen. Indeed.
Hadi bakalım, kalarak şansımızı deniyoruz.
Time, helping four new players as well.
Yerde düşük olduğu için. Hadi bakalım.
Stand on thirteen, hit on fifteen, and after I hit your score is seventeen, stand on eighteen, stand on twelve, good luck.
Şansımızı denemek istiyoruz. Gayet güzel. Herkesin elleri güzel gibi, fena değil. Her, her şeyi kasada şu an.
Stand on seventeen, after let dealer shows twelve on hand, card fifteen, and you let you two winners and good luck to all players on next round.
Hadi patla, onla aç. Hadi onla aç. Hadi onla aç. Güzel, işte bu. Elen bizi üzmedi arkadaşlar. iki bin T L'de buradan çıkardık. Gayet güzel bir oyun oldu bence.
Before round starts, and don't forget about our side bets and bet behind option as well.
İzleyen herkese teşekkürler dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.